Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Örümcek Adam'la birlikteyiz arkadaşlar. Bugün spor haberlerine bakacağız arkadaşlar. Perotti resmen İstanbul'a geldi. Oyuncuyla sağlık kontrolünden geçecek ve Fenerbahçe'ye sözleşme imzalatacaklar. Fenerbahçe Valentin Rosier resmen Beşiktaş'ta arkadaşlar. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Malatya Antalya Spor maçı vardı. Malatya Spor Antalya Spor. Malatya Spor bu sezonki ilk galibiyetini aldı. 1-0 kazandı Malatya Spor arkadaşlar. Ve Başakşehir Göztepe maçı da 0-0'lık eşitlikle sonuçlandı. İstanbul'da Fatih Terim Stadyumunda Rize Erzurumspor mücadelesi vardı. O mücadelede Erzurum'da 2-0-0 berabere sonuçlandı. Az önce arkadaşlar Fenerbahçe Fatih Karagümrük maçı bitti. Ve arkadaşlar 2-1 Fenerbahçe kazandı. Ülker Stadyumunda Fatih goller Samatta, ikisi de yeni transfer Samatta attı. Bu arada Perotti de maçı tribünden izledi. Arkadaşlar iki golü Samatta attı ve Fatih Karagümrük'ün tek golünü de penaltıdan geldi. Ve ikinci penaltı oldu. Son dakikalarda Lemos kırmızı kart gördü Fenerbahçe'de. Ve o penaltıyı da Fatih Karagümrük kaçırdı ve yenildi. Arkadaşlar videoma like atmayı unutmayın. Abone olmanızı da bekliyorum arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.